Arkadaşlar merhaba. Özel olarak hazırlamış olduğum 15 dakikalık Expres Shot peçete dersime hoş geldiniz. Bugün yapacağımız derste 15 dakika boyunca temel hareketleri yapacağız. Eğer kısa zamanda antrenmanını bitirmek ve tüm vücudunu çalışmak istiyorsan bu egzersizi 15 dakikada bitirebilirsin. Haydi bakalım başlıyoruz. İlk hareketimiz, peçeteyi parmak ucuna alıyoruz. Isınma olarak başlayacağız. Topuklarımı havaya kaldırıyorum. Sadece parmak ucundayım. 30 saniye hazır. Başlatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve şimdi 1, 2, 20 tekrar yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayak değiştiriyoruz. Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar başa döndük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 1 ve 2, bravo, 3, devam, 4 ve 5, 6, 7, karnı sık, nefesle beraber 8, 9, bir 10 daha ve 1, bravo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Diğer ayak. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, bravo, 7, 8, 9, bir on daha ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son tur başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve şimdi 1 ve 2, devam, 3, bravo, 4, kalçanı sık, 5, iyice otur arkaya doğru, 6, bravo, 7, devam, 8, bravo, 9, 10, bir 10 daha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayak değiştiriyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir 10 daha. 1, 2, kalça iyice otur. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi hareket değiştiriyorum. Arkaya doğru iyice ayağımı uzatacağım. 1 ve 2, 20 tekrar yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunun seti hazır ve hop hop 1, 20 yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, süpersin. 7, 8, 9, 10. Bir 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soluklan ve tekrar aynısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravo. Sık karnını. 8, 9, 10. Bir 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süper. Haydi bakalım. Devam. Nefes vererek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son set. Hazır. 8 dakika oldu. Hazır. Başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. En zor hareket. Hadi bakalım gel. Son 2 3 4 1. Acele etme. 2 3 4 5 6 7, bravo. 8 9 10. Bir 10 daha. Hadi bakalım, sık dişini. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, devam ediyoruz. İyi miyiz? Süper. Şimdi 30 saniye bisiklet yapacağız. Arkasından 15 saniye dinleneceğiz. 30 saniye yapacağız. 15 saniye dinleneceğiz. 3 set yapacağız. Hazır. Ve başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 son 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Dinlen. Dinlen. Antrenman bitmesine tam tamına 3,5 dakika kaldı. Son hareketimiz. Hazır. Hazır. Hazır.
Hazır. Son. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bıraktık. Dinlen. 30 saniye dinliyoruz bu sefer. Ve son set. Ve antrenmanı bitireceğiz. Evet arkadaşlar. İyi misiniz? Süper. Bir dakikada stretching yapacağız. Ve 15 dakikalık antrenmanımız böylelikle sona erecek. Hazır mıyız? Son 4, son 3, son 2, son 1. Hazır ve başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bıraktık. Evet, süpersiniz. Şimdi beraber yavaşça nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Tekrar nefes al. Nefes ver. Uzan. Hop. Bekle. 2, 3, 4. Hazır. Bekle. 2, 3, 4. Uzat. Devam. Son 4. Son 3. Son 2. Kolu uzat. Hop. Bıraktık. Diğer tarafa uzat. Hop. Bıraktık. Ayağı çektik. Eli uzattık. Bekle. Hop. Diğer tarafa. Ve bıraktık. Süpersiniz. 15 dakika. Müthiş antrenman. Bunu haftada minimum 3-4 kere yapabilirsiniz. En azından vücudu dinç tutmak için. Hepinize iyi günler.